Herkese merhaba, ben RADAAR'dan Mustafa Ercan. Bu videoda paylaşılmak üzere oluşturduğunuz bir içeriğin metnini sosyal medya profillerinize göre nasıl özelleştirebileceğinizi size aktarmaya çalışacağım. Fakat öncesinde ilk defa YouTube kanalımıza geldiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız RADAAR'ın arayüzüne geçelim ve metin varyasyonları özelliği hakkında her şeyi birlikte inceleyelim. Sosyal medya profillerinizde paylaşılmak üzere bir içerik oluşturmak için öncelikle yayınlama bölümüne gitmelisiniz. Burada yeni paylaşım butonuna tıklayarak içeriğinizi oluşturabilirsiniz. Ardından bu içeriğin paylaşılmasını istediğiniz kanalları, yani sosyal medya profillerinizi seçebilirsiniz. Örneğin Facebook, Instagram, LinkedIn ve Twitter diyelim. Daha sonrasında bu içeriği bir görselle beraber paylaşmak istiyorsanız imajınızı, videonuzu, çoklu imajınızı veya bağlantınızı, yani bir linkinizi yükleyebilirsiniz. Ya da sadece metin olarak paylaşabilirsiniz. Ben bir test imajı yüklüyorum. Ve son olarak da metinlerinizi girebilirsiniz. Bu noktada buraya girdiğiniz metinleri kanallara göre özelleştirmek isterseniz şu aşağıdaki metin varyasyonları butonuna tıklayarak bu özelliğin açılmasını sağlayabilirsiniz. Ve şuradaki açılan çoklu seçme kutusundan, özelliğinden diğer kanallarınıza, platformlarınıza geçiş yaparak metninizi o platform için özelleştirebilirsiniz. Twitter için de özelleştirelim.
Gördüğünüz gibi bir varsayılan metnimiz, başlığımız ve metnimiz var ve bunu Facebook için ve Twitter için özelleştirdik. Bu özelleştirdiklerinizden birini temizlemek isterseniz şuradaki bu varyasyonu sil butonuna tıklayabilirsiniz. Böylece buradaki özelleştirdiğiniz metinler kaybolacak. Tüm özelleştirmeleri topluca silmek isterseniz de aşağıdaki tüm metin varyasyonlarını sil butonuna tıklayarak varsayılan haricindeki diğer özelleştirilmelerinizin silinmesini sağlayabilirsiniz. Şu anda bir içerik oluşturduk. Bu içerik Facebook, Instagram, LinkedIn ve Twitter'da paylaşılacak. Paylaşılırken Instagram ve LinkedIn'de varsayılan metnimizle fakat Facebook ve Twitter'da metinleri özelleştirdiğimiz için özelleştirilmiş metinlerle paylaşılacak. Şimdi paylaşılması için hemen yayınla butonuna tıklıyorum. Biraz bekleyeceğiz. Bir dakika içerisinde tüm platformlarda paylaşılmış olacak. Facebook'ta yayınlandı. Görüntüle deyip sonucu görelim. Gördüğünüz gibi içeriğim Facebook'ta yüklediğim imajla ve Facebook için özelleştirdiğim metinle paylaşıldı. LinkedIn'i kontrol edelim. Gördüğünüz gibi LinkedIn'de yüklediğim imajla ama varsayılan metnimle paylaşıldı. Twitter'ı kontrol edelim. Yüklediğim imaj ve Twitter için özelleştirdiğim metinle paylaşıldı. Ve son olarak da Instagram'ı bekliyoruz. Evet, Instagram'da da yayınlandı. Görüntüle diyorum. Yüklediğim imajla ve varsayılan metnimle paylaşıldı. Evet, böylece metin varyasyonları özelliği ile ilgili tüm detayların üzerinden geçmiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu özellikten faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.